Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine Rivals oynayacağız arkadaşlar. Ee, abi bu kardeş niye benim serverime gidiyor? Hayırdır da? Git lan buradan. Abi bugün amacımız bir tüm günümü bir v bir ile geçireceğim. Evet arkadaşlar. Tüm günümü bir v bir ile geçireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi başlayalım ya. Oh. Arkadaşlar ben şunu söylüyorum. Ben neredeyim diyeyim? Ben şu an arkadaşlar Azerbaycan'dayım. Kiralık evdeyim. <laughs> Ya kandırmıyorum oğlum. Sizi neye kandıracağım oğlum? Arkadaşlar bu arada Azerbaycan'a kar yağıyor biliyorsunuz mu? Abi ben şu an bakıyorum da oho abi Azerbaycan'a kar yağıyor. Abi ne oluyor? Oy oy fırtına çıkıyor Azerbaycan'a. Oğlum bu ne? Türkiye hiç böyle oluyor mu arkadaşlar? Ben şu anlamıyorum. Bir de şu. Abi vallahi kartopu oynayacağız. Uy vallahi. Orada mı? Burada. Hayır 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 hayır. Vallahi öldü. O, o tabancayla aldı. sekiz level. Hmm. Şimdi arkadaşlar ben şu an her şeyime Venom koydum arkadaşlar. Abi vallahi adam tabancayla alıyor. <laughs> Şaka mı yapıyorsun sen? Abi adam bilgisayarda oynuyor abi bu arada. En zor. Bilgisayarda oynamak. Bir gelsin abi. O bir gelsin. Öldüreceğim onu. Bir gelsin o. Uy. Abi vallahi geliyor. Orada orada gördüm orada. Uy, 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 uy. Uy, uy, uy. Güzel. Oğlum sataşmayın bana. Sataşmayın. Sataşmayın kardeş. Gulu gulu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ee, abi yine mi öyle oldu? Bir dakika abi yine öyle oldu ya galiba. Vallahi orada adam orada adam orada gördü gördü. Vuruyor vallahi vuruyor. Ölecek ölecek ölecek. Az kaldı az kaldı. Vurma vurma vurma. Biraz vurma ne olur dayan. Lütfen dayan. Abi Azerbaycan diyorum diye dilim Azerbaycan. Ah be. Oğlum bak bayağı pro sekiz seviye. Ve beni kazanabiliyor. Bu ne demek ya? Bak gel benim bak gel. Bir dakika, bir dakika. Lütfen ya. Gel lütfen. Oğlum. Ben de oğlum korkak değilim. Orada gidiyor, orada gidiyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Uy, oğlum orada vuruyor. Oo, ya kar ya. Çabuk gel. Allah. Alır mıyım? Alır mıyım? <laughs> Alamadım ya. Ah ya adam tabancayla alıyor. Neyse abi vakit kaybetmeden bir ve birimize devam edelim. Abi kar yağıyor, kar yağıyor. Kar yağıyor. Oğlum be, oğlum be. Ama Türkiye'ye gitmek istiyorum ya. Ya da vazgeçtim lan, kar var lan burada. Oğlum, oğlum Türkiye yağıyor mu ya? Türkiye kar, kar, kar var mı Türkiye'de? Abi varsa oraya geleyim abi. Varsa oraya geleyim. Kiralık evden de bıktım he. Çok kötü, çok küçük. Zaten kiralık evler amacı küçük. He. Kara bakmaktansa... Oha! Oğlum bu ne? Bak şaka maka... Ne, ne oluyor abi? Bu şaka maka... Bayağı yağıyor. Bayağı kar var. Oğlum şu Azerbaycan'da bunlar biliyor. Oğlum bu ne? Vallahi yağıyor. Billahi yağıyor abi. Vallahi yağıyor şu an. Şu an camın tam yanındayım. Oy abi. Dolmuş bizim şeyimize. Şeyimize. Abi neydi ya? Şey. Oğlum bizim bahçemiz de yok ya. Bir dakika. Ha.
Oğlum bizim şeyimize... Hayır. Hayır, hayır. Sen rüyadasın. Pro iki yüz yirmi iki, sen rüyadasın. Oğlum bura nereye? Ben burayı hiçbir zaman görmedim. Ve gelmedim de. Bura nereye? Ben bana birisi sorsun. Lan ne oluyor? Vuruyor vuruyor vallahi vuruyor. Hangi silahla vuruyor lan o? Orada orada. Allah! Oğlum sana söyledim bunu seçme ya. Oğlum bunu seçmeye. Ne oluyor? Ne oluyor? Ee, abi ne oldu? Ee, e ne oluyor? Adamın canı gidiyor. Oğlum ne oluyor bak oyuna? Ben e, bu benim mi? Hayır, bu ben değilim. Benim çünkü bu okum yok. Testerem yok. Bu ben değilim, o başkası o. Süre geliyor ve ben varım. Ee, e, adamın biraz canı gitti. Neden? Hı, Amer birinci. Şu an etrafa bakıyor da. Abi ben neredeyim? Ben bu insan değilim. Bu başkası. Abi bak. Oyunlara gidiyor. Ben söyleyeyim. Benim de başım gitmeye başlıyor vallahi. Bak. Süre bitiyor ha. Ne oluyor oğlum ya? Arkadan vuruyorlar. Bir de buza değip ölüyor. Ha, buza, buza girip öldü. Abi ne oluyor? Oyun kendine geldi şimdi. Oğlum ne ara oyun başladı? Süreni saysana. Çok garip şeyler oluyor. Orada orada. Gördüm. Orada. Orada. Aa, o değil. Orada Oğlum. Ne oldu lan? Vallahi öyle. Öyle. Oğlum bu beni izliyordu. Abi buz beni öldürüyor ya buz. Oğlum neden mi öldürüyor? Oğlum bu buz işte buz. Buz neden az insanı öldürsün? Buz da hayat o kadar şey ki. Hayat o kadar garip ki. Hayat o kadar garip ki böyle şeyler olur. Orada. Vallahi orada, billahi orada. Doğum günün. Oğlum nerede vuruyor? Nerede? Ben şu an bir şey anlamıyorum ha. Orada. Otoşut vurdu. Otoşut. Otoşut bana söyledi. Gördünüz mü? Orayı vurdu. Demek ki. Abi şaka mı yapıyor? Abi ben şu an anlamıyorum ya bir şeyler. Hadi gel bir tane de. Bir tane son gün aktarım arkadaşlar. Oğlum bu ne? Vallahi çok garip şeyler yaşıyorum ha. Billahi çok garip şeyler yaşıyorum. Kaç dakika? Oo, on bir dakika oldu. iki dakikaya da bu oyun biter. Ee, olacak on üç dakika. Evet evet. iki dakika, iki dakikaya da bu oyun bitecek ve toplam on üç dakika diyecek. Evet. Şimdi şimdi oğlum öyle istedim ki dışarı çıkıp bir şu kar topunu oynayayım ya. Oğlum vallahi hiç. Oha vallahi kar var lan, kar var. Şu an Azerbaycan'da olanlar anlıyor. Abi bu bu olmuyor. Hayır, bir, bir, bir defa olmadı. İki defa da olmayacak. Hiç zorlamıyorum arkadaşlar. E o zaman yine söylüyorum. Daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar yine abone olup like atmayı unutmayın. Sen bir gel lan buraya. Neyse abi. Aa ben bir şey göstereceğim. Abi, abi ben her şeyimi Venom taktım arkadaşlar. Bakın bir. Bakın.
Arkadaşlar, bu R P G'ye bu sarı taktım. Şuna Venom taktım arkadaşlar. Daggers Venom. Tabanca sarı. Bu Venom. Uzi Venom. Fist Venom. Knife Venom. Bu Venom. Bu da Venom. Yani şu bomba, bomba şu, bir de şu. Üç tane silahımı, üç tane silahımı Venom'a koymamışım. Venom. Neyse abi, o zaman bye bye.